Ana, bu çocuk bana pis pis bakay.
Söyle. Namık, çocuğum.
Efendim, ne söyleysin?
Namık, çocuğum sana deyim.
Ben de efendim deyim. Ne söyleysin deyim.
Ayıptır çocuğum, ba bakma öyle deyim.
Senin adın Zarife midir?
Onun adı Zarife, benim Fatma, senin Namık, yemeğini ye haydi. Aa.
Bakın, bakın ne yap.
Hı.
Ana, bu kız çok güzel. Bunu bana alalım.
Sakın be çocuğum yapma öyle, ye yemeğini.
Senin adın Zarife midir? Seni bana alalım mı?
Ana!
Ee, aldırmayayım, hiç aldırmayayım. <laughs> Yemeğini ye haydi haydi. Eline sağlık.
Fatma uyandınız mı?
Uyandık uyandık.
Nasıl uyudun?
He, iyi uyumuşuz. Zaten yeter uyumuşuz. Ben sabah ezanıyla kalkarım. Hani bilmem niçin bu kadar uyumuşum. He he yorulmuşum, onun için uyumuşum. Zarife de uyumuş, onun için uyumuş. Ya isteyiz unutalım, onun için uyumuşuz.
Neyi unutasınız?
He ben bunu sana söylemedim mi? E, niçin bu kadar vakit ben sana bunu söylemedim? Tek otur söyleyeyim.
Demek öyle ha.
Öyle de onun için kalktık geldik.
Bak. İstediğiniz zaman kalın. Ne kadar isterseniz kalın. Başım üstünde yerin var.
Sağ olasın Münevver, hayredesin, sağ olasın.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar çocuğum.
Zarife nerede?
İçeride ne yapacaksın sen Zarife'yi?
İsteyim gezdirem onun etrafı.
Yok ne lazım ona etraf. Dur deyim sana. Hasta çocuğum yat içeride.
Ispanak.
Ne ıspanak?
Lazım yesin. Er derde devadır. Ispanak. Bak. Ne kadar kuvvetliyim.
Hey, maşallah maşallah. Aferin çocuğum ye ıspanak. Aferin maşallah. Gel.
Ee, senin Ramiz ne yapayım? İşi gücü yarın değil mi?
Ey çok şükür, çok şükür ey ey.
Sen yine bütün akılla bıraktın yalnız evde onu.
Niçin yalnız imiş? Kızları var yanında.
Hiç aklın kalmay mı orada?
Niçin kalacak imiş aklım?
Vallahi benim Müdaver rahmetli sağ olsaydı aklım hep o evde olurdu.
Niçin orada olurdu?
Sen bilirsin ne zamparaydı. Sonra nasıl rahmetli oldu onu da bilirsin.
Hem Münevver bilim, senin kocanı bilim, benim kocamı da bilim. Benim kocam senin kocan gibi değil. Ramiz yapmaz öyle şeyler. Sen onu bana söyleme, sen bana bunu söyle. Ne yapay bu senin oğlan?
Ha, pehlivanlık yarışması için hazırlanı.
Ee, Namık hem pehlivanlık, öyle mi? Hey, maşallah, maşallah. Maşallah.
Yiğitler geldi meydane, hepsi de birbirinden merdane.
Ne diyorsun be?
Zarife, gel seninle pehlivanlık yapalım.
Pehlivanlık mı yapalım?
Gel gel. Gel gel.
Abi çık lan.
Pehlivan.
Ana kurtar!
Ne oluyor be?
Ana bu bu ıspanak bana pehlivanlık yapalım dey.
Ne dey ne dey?
Pehlivanlık.
Sen git kendi kendine yap pehlivanlık. Haydi!
Namık, çekil bek çocuğum, dokunma kızı.
Ana, bu kızla isteyim evlenem.
Sen git kendi kendine evlen, haydi!
Bana bak Namık. Vallahi çıkıp seni dökeceğim.